Çok seviyormuş hmm. Sen nereden biliyorsun çok sevdiğini Kendi söyledi Siz bir de konuşuyorsunuz yani Ay Selda aynı okulda çalışıyoruz hmm. Mecburen hmm, Tabi anladım anladım Melda Hanım tarihimiz ne kadar zengin Öyle değil mi Ah tarih demişken canım kestane şekeri istedi Ne diyor Nasıl konu oraya geliyor Ay Selda amma uzattın Hemen bir anlam çıkarma Hemen bir anlam çıkartmayayım. Tabii haklısın. Mesela bir saat sonra. Bir buçuk saat sonra. Öbür gün, yarın. Ne zaman anlam çıkartayım? Eyvah. Şükran Hanım. Aman Melda hemen tabağı al gönder. Evin içine sızarsa akşama kadar çıkmaz. <laughs> <laughs> Ay şekerim, yaprak sarması yapmıştım. Dedim Meldoş da Seldoş da pek sever. Hemen götüreyim dedim. Teşekkür ederiz Şükran Hanım. <laughs> ben boş tabağa hemen... Ee, ne, ne var ne yok? İçeri buyursaydınız. <gülüyor> <gülüyor> Demek dilavere kestane şekeri aldın ha Melda. Görürsünüz ikimiz de. Bu özel olarak hazırladığım karışımlarla... Beni iyice sayarak başlamaya çalıştığınız ilişkiyi daha başlamadan önce bitireceğim. Yürü be Selda, kim tutar seni? Melda evden çıkmadan önce şu özel olan... ay bu ne kurabiyelerinden hazırla ve ona yedir. Hadi be Selda, yürü be Selda. Sonra ben dedim Tahsin, o öyle olmaz. O da dedi ki, olur olur. Ay dedim ben de olmaz. Meldoş? Meldoş? güzel. Evet Şükran, şimdi üst kattaki odanın sırrını çözme vakti geldi. Bakalım içeride ne saklıyorlarmış? O odanın altından çıkan ışıklar neyin nesiymiş? Ne oldu Şükruş Hanım? Sen Nereye baş? gidiyorsunuz böyle? Ay, ben de sana geliyordum. Öyle mi? Ne rastlantı? Bak ben sana geldim. Ee... Ee, Niye geliyordun bana bakalım? Eee şey Melda uyuya kaldı da <laughs> uyandırayım mı diye soracaktım. Melda uyuya <laughs> mı kaldı? Çok güzel. Şükrüoş'cum sen şimdi git otur. Benim mutfakta küçük bir işim var. Onu yapıp hemen geleceğim. Sonra onu birlikte uyandırırız. Sakın uyandırma tamam mı? Hadi sonra <laughs> uyandırırız. Tamam. Hadi. Of. Evet bu da iyi. Ay ben ne yaptım? Şükran'ı salonuna tek başına bıraktım. Şimdi kesin üst kata çıkacak. Yine ortalığı karıştıracak. Ama bu kurabiyeleri de yapmak zorundayım. Melda'ya yedirmek zorundayım. Peki ne yapacağım ben şimdi? İyi. En iyisi merdivenlere kaygan zemin sihri yapayım. Ay, yok ben dayanamayacağım. Ay, mutlaka yukarıda ne var çıkıp bakmam lazım. Yoksa çatlayacağım meraktan. İyi. İşte hazır. bu ne kurabiyesi? Tam üç tane. Evet. Şimdi bunu yedikten sonra... ...sonra ismini ilk söylediğin insanın sesi sana iğrenç gelecek. Ay, bu ne biçim ses diyeceksin? Bunu yedikten sonra... ...bunu yedikten sonra da ilk ismini söylediğin insanın kıyafeti sana iğrenç gelecek. Ay, bu ne biçim kıyafet diyeceksin? Evet, sıra geldi. Bunları Melda Hanım'a yedirmeye. Melda'cığım. Melda. Melda. Hadi uyan. Okula geç kalıyorsun hayatım. Ay Şükran Hanım'ın anıları ninni gibi geldi. <laughs> Benim gitmem lazım. Aa, dur bir dakika bir dakika. Melda ben sabah sana karşı çok haksızlık ettim. Ne olur affet beni çok özür dilerim. Yani senden şüphelendiğim için çok özür dilerim. Beni affetmen için sana kurabiye yaptım. Hadi ye. Ne olur, ne olur hatırım için. Hadi. Hmm, hmm. İnan benim için o kestane şekerini o şeye götürmenin hiçbir anlamı yok. Ay neydi adı? Ay bak görüyor musun dilimin ucunda ama... Dilaver. <laughs> ha? Dilavere. Hadi canım bak bir de şundan tak. Bu daha değişik gel. Hadi bundan da tak. Ne olur ne olur hatırım için. <gülüyor> <gülüyor> ama evet, sana sorarsa Adını unuttuğunu sakın söyleme. Olur mu? Ay neydi adı bak yine unuttum. Benim için çoktan mazi olmuş. Görüyor musun? Dilaver. Ha, hadi, hadi canım artık sen okula geç kalıyorsun. Ay bir tane daha alsaydın çok güzel. Aa, Ay bir tane de daha çok, ver. Sen çok okuyuş şeymişsin. Ama Ay, bak derse geç kalacaksın. Bir de şuna bakayım. Hadi Dilaver seni bekler. Aa. Hadi. Al çantanı da. Hadi bakalım. Hadi, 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 hadi. Geç kalıyorsun abla. Bir parça daha. Öyle bir parça bir parça müptelası olursun Hı -hı. sonra. Hadi derse geç kalsın Güle güle ablacığım. Güle güle ablacığım. Giderken Dilaver'in en sevdiği tatlıyı bile hatırlıyorsun. Ama döndüğünde tek hatırladığın... ...onun iğrenç sesi ve iğrenç kıyafeti olacak. Güle güle ablacığım. Ee, Şükran Hanım nerede? Aa, yoksa... Ay, az kaldı Şükran. Başaracaksın. Az kaldı. Şükroş Hanım. Aa, ay! ay. ay. Aa, ben de... E, merdivenleri bu sabah yıkamaya kalkıştım sabunla. Sonra sular kesildi. Böyle sabunlu kaldı. Kayıyor değil mi? Ya... Ya... Ee, Neyse canım zararı yok. Hmm. Ben de lavaboyu arıyordum da. E, aşağıda lavabo vardı. Niye zahmet ettiniz? Yapma ya. ya. Ee, yani ama neyi? <laughs> e, ee, Yenelim o zaman. E, buyurun tabii. Hmm. Buyurun. Aman dikkat edin ha. Sakın kaymayın. Hmm. Aman ah. ah. ha. Ah. Ee, daha daha ne haber Şükroş Hanım? Hiç vallahi. Ne olsun Seldoş? E, demek merdivenleri sabunla yıkadın da... E, ...onun için yukarı çıkılmıyor ha? Ya, ya. E, ben su getireyim. E, hatta bir güzel de temizlerim. E, sen çık gez, dolaş. E, geldiğinde de evimiz gibi bulursun. Ya. Ben de kapıyı çeker çıkarım ha? Tabii, tabi tabi de... ...ben size zahmet vermek istemem. Çok teşekkür ederim teklifinize ama... ...saatte e, çok geç oldu. Ben tam çıkmak üzereydim. Birlikte çıkalım ha? Çık hmm, çıkalım. Zaten Tahsin de beni çok merak etmiştir. Eyvah şimdi sen o kurabiye yiyip bir de Tahsin mi dedin? Ama hmm. Ay gerçekten çok güzel olmuş bunlar. Bak tarifini isterim ha. Şükran neredesin nereye kayboldun ya? Bak demedim mi ben sana? Geldim Tahsin geldim. Ay geldim Tahsin. Ne ayağı kaldırıyorsun canım ortalığı? Neredesin Şükran? He? Şükran. Of Selda, of Selda. İşin bitince niye kaldırmazsın şu kurabiyeleri? Selda Şükran bayıldı. Ya. <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.